Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yalçın. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Yusufeli Barajı, Yusufeli Barajı dedik dedik dedik. 10 yıldır barajla uğraştık, yaptık, ettik ve sonunda artık Yusufeli Barajı su tutmaya başladı. Görüntüler Yusufeli Barajı'ndan son görüntüler. Su tutma artık bayağı ilerledi. Şehir merkezinin 3-5 kilometre altına kadar gelmiş durumda. Yusufeli artık taşınıyor. Birçok kişi yukarıya taşınmıştır. Su ise yavaş yavaş evlere dolmak için gün sayıyor. Gördüğünüz gibi burası nehir yatağı. Nehir yatağı artık yol seviyesine çıkmış hemen hemen. İnşallah ilerleyen günlerde daha yakından çekimlerim olacaktır. Bu videonun kaynağı DSE 26. bölge. Onun için kendilerine teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip paylaşırsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın.